Evet, 2021-22 akademik yılında mezun olarak üniversitemizin dört bir yanında görev yapacak öğrencilerimizin tören geçişi devam ediyor. Ve sizleri şanlı Türk bayrağımızın huzurunda ayağa kalkmaya davet ediyorum. Şimdi de sizleri Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşu, ardından da belediye bandomuzun eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Saygı duruşu için dikkat!
Mezuniyet törenimizin açış ve selamlama konuşmalarını yapmak üzere üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Sayın Nihat Dalgın hocamızın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Üniversitemizin 2021-2022 akademik yılı mezuniyet töreninde bu mutlu günümüzde bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere başta şahsım ve mensup olmaktan gurur duyduğum Sinop Üniversitesi'nin tüm personeli adına şükranlarımı arz ediyor. Mezuniyet törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sinop Üniversitesi 9 fakültesi, 10 yüksekokulu ve bir lisansüstü eğitim enstitüsüyle 12.500 kadar öğrencisiyle akademik ve idari personel olmak üzere toplamda 1200 kadar çalışanıyla hem bölgemizin hem de ülkemizin bilimsel, teknolojik, kültürel ve sanatsal gelişimine önemli katkılar sağlamayı ve Türk yükseköğretim sistemi içerisinde seçkin bir yer edinmeyi hedeflemiş, adeta bu hedefe kilitlenmiştir. Üniversitemizdeki mezun mevcut programlarımızı daha da donanımlı hale getirmeye çalışırken son yıllarda yeni açtığımız 80 kadar programla ve gelecek yıllarda açmayı planladığımız bölüm ve programlarla üniversitemizin Sinop iline ve yöresine katma değer üreten, alanında daha saygın bir konuma gelmesi için tüm personelimizle seferberlik halinde olduğumuzu ifade etmek isterim. Öğrencilerimizi eğitirken onları sadece iyi bir akademisyen ya da meslek elemanları olarak yetiştirmeyi değil, aynı zamanda iyi birer insan olmalarını sağlamayı da kendimize şiar edindik.
Derslerde bencil olmamayı, insan sevgisini, yardımseverliği de işledik. Sosyal sorumluluk bilinciyle hareket etmelerini, yaşadıkları çevreye, milli ve manevi değerlerine karşı duyarlı olmalarını, akıllarını başkalarına kiraya vermemelerini, vatan hainleriyle işbirliği tutmamalarını ve her musibetten ders çıkarmalarını öğütledik onlara. Sevgili anneler ve babalar, saygıdeğer velilerimiz, gençlerimizin bugüne gelmelerinde en büyük fedakarlığı şüphesiz sizler gösterdiniz. Zira elinizdeki imkanları çocuklarınız için seferber ettiniz. Onların vatana ve millete yararlı insan olmaları için sürekli onları desteklediniz. Hayatınızın önceliği çocuğunuzun sağlığı, mutluluğu ve başarısı oldu. İşte şimdi yemeyip yedirdiğiniz, giymeyip giydirdiğiniz ve bugünlere getirdiğiniz evlatlarınız fakültelerini, yüksek okullarını başarıyla bitirerek bu gurur tablosunu sizlere yaşatarak bu aşamadaki görevlerini başarıyla tamamlamışlardır. Onlarla gurur duymak hakkınızdır. Onlara güvenmeye, destek vermeye devam ediniz. Bu vesileyle sizleri de yürekten kutluyor, çocuklarınızın daha nice başarılarını görmenizi diliyorum. Çok değerli mezunlarımız, sizleri ayrılığın verdiği burukluğun yanında iyi birer insan ve meslek elemanı olarak yetiştirmenin haklı gururuyla uğurluyoruz. Bu ayrılık sadece mekan ayrılığı olacaktır. İnanıyorum ki bundan sonraki yaşamınız en az öğrencilik yaşantınız kadar parlak geçecektir. Bundan sonra da güzel haberlerinizi bekliyor. Üniversitemiz Mezunlar Koordinatörlüğü ile irtibatınızı hiç kesmemenizi diliyorum. Mezun olan her öğrencimizi yürekten kutluyor. Yarınların sizlere sağlık, mutluluk, başarı ve umut dolu günler getirmesini Yüce Allah'tan diliyorum. Yolunuz açık, geleceğiniz aydınlık olsun.
Üniversitemiz Eğitim Fakültesi mezunları, Doktor Öğretim Üyesi Sayın Şeyda Özcan öncülüğünde öğretmenlik andını okuyacaklardır.
Sinop Üniversitesi Eğitim Fakültesi mezunları, çiçeği burnunda öğretmenlerimiz, sizleri bu kutlu mesleğe bağlayacak olan yemin için hazır mısınız? Evet! Lütfen benden sonra içinizdeki öğrenme ve öğretme aşkıyla ve tüm kalbinizle tekrar edin. Ben Sinop Üniversitesi Eğitim Fakültesi mezunu olarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, Anayasada ifadesini bulan Türk milliyetçiliğine, sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını, milletin hizmetinde olarak, tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip koruyacağıma ve bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık mezunları Doçent Doktor Sayın İbrahim Demirci öncülüğünde meslek andını okuyacaklardır.
Değerli psikolojik danışmanlar, Sinop Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Lisans Programı'nın ilk mezunları, ilk göz ağrılarımız, psikolojik danışmanlık meslek andını içmeye hazır mısınız? Psikolojik danışman olarak kazandığım bilgi ve becerileri danışanlarımın iyiliği için kullanacağıma, danışanlarıma daima saygılı davranacağıma, onlara zarar verecek eylemlerde bulunmayacağıma, ayrımcılık yapmayacağıma, kişisel ve mesleki yönden kendimi geliştireceğime, danışanlarımın özelliklerini destekleyeceğime, danışanlarımın güvenlerine layık olacağıma, Psikolojik danışman olmanın gururunu duyarak mesleğimi geliştirmek için çaba harcayacağıma and içerim.
Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünden mezun olan öğrencilerimiz Doktor Öğretim Üyesi Sayın Adiviye Aydın öncülüğünde hemşirelik andını okuyacaklardır.
Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde, geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle, herhangi bir ırk, inanç, renk, siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin, hastalarıma bakacağıma, hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek, sağlığı yüceltmek için gerekecek her türlü çabayı göstereceğime, bakımım altındaki hastaların bütün değer ve dini inançlarına saygı duyacağıma, bana bireylerle ilgili olarak verilen tüm bilgileri saklayacağıma, hayatı ya da sağlığı tehdit edebilecek her türlü girişimden sakınacağıma, mesleki bilgi ve becerilerimi en üst düzeyde tutmaya çalışacağıma, sağlık ekibinin bütün üyeleriyle işbirliği yapacağıma ve onları destekleyeceğime, bunların tümünü yaparken uluslararası hemşirelik ahlak yasasını onurunu korumak için gerekecek bütün çabaları sarf edeceğime ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma and içerim.
Tüm sağlıkçılarımızı kuvvetli alkışlarınızla tebrik ediyoruz ve onları yerlerine alıyoruz. Ödül törenine geçmeden önce bu yılın gururlarından 2021-2022 akademik yılı üniversitemiz Birincisi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Öğretmenliği Bölümü mezunu Esma Ertaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, değerli protokol üyeleri, değerli hocalarım, öğrenci arkadaşlarım ve saygıdeğer aileler. Bugün burada hepimizin ortak sevincini paylaşmak üzere bulunuyoruz. Sinop Üniversitesi'nin 15. yılında öğrencilerini mezun ettiği bu törene hepiniz hoş geldiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yeni nesil biz öğretmenlerin eseri olacaktır. Bu doğrultuda yaşadığı çağı iyi anlayabilen, toplumun ihtiyaçlarını iyi analiz edebilen, yenilikçi düşünebilen, bilgiye kolay ve hızlı ulaşabilen ve en önemlisi hayat boyu öğrenmeyi yaşam tarzı haline getirmiş, çağın ihtiyaçlarına cevap verebilecek niteliklere sahip bireyler yetiştirmek için gayret göstereceğime inancım tam. Türkiye'nin en mutlu şehrinden hüzünle ayrılıyorum. Okul hayatımda kalbime dokunan pek çok öğretmenim oldu. İnşallah bizler de öğrencilerimizin kalbine dokunuruz. Hoşça kalın.
Programımız dereceye giren öğrencilerimize başarı belgeleri verilmesiyle devam edecek.
Sinop Üniversitesi öğrencileri hazır mıyız? Artık yeni bir hayat, yeni umutlar, yeni başlangıçlar sizleri bekliyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Ve sıra geldi üniversite hayatının en önemli anına. Arkadaşlar, kepleri atmaya hazır mıyız? Ondan geriye hep birlikte sayıyoruz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ve hayırlı olsun.